Yoğurtlar yeniyor. Evet. Nasıl güzel yapmış mısınız?
Evet. Çok güzel. Öğretmenim hepsi çok sulu.
Al kavanozu eline, eline al öyle ye, daha rahat edersin. Eline al kavanozunu, Ali eline al kavanozunu. Hem üzerinize dökmezsiniz. Hadi bakalım. Wow. Eline al aşkım kaseni. Aferin. Eline al lütfen oğlum. Sarp eline al. Damla eline al bebeğim.
Öğretmenim.
Aferin oğlum, ye yoğurdun.
Öğretmenim, yoğurt kusmak için kusturmak.
Kusturmaz, evet. Hadi bebeğim. Hadi Defne. Aferin benim çocuklarıma. Yoğurdunu bitiren kavanozunu dışarıya bırakabilir. Kalsın bunlar, belki sonra yine yoğurt yaparız.
Öğretmenim, ben çok sulu olmuş.
Haydi. Olur, yoğurdun suyu faydalıdır.
Ya da süt yapabilirim. Anne, dondurmaya benziyor.
Hadi bakalım. Evet, dondurmaya şeker koysan içine, yani bal koysan dondurma gibi olur. Haydi. Bitirin yoğurtları. Hadi gençler. Bitir lütfen. Doldur kaşığını. Aferin Asya'ya. Aferin. Kaşık kaşık yiyor. Esile'ye bakayım nasıl yiyor aşkım. Aferin kızıma.
Çok
Aferin. Aferin. Harika. Hadi oğlum. Aferin.
Öğretmenim dondurma gibi.
Evet evet ye kızım. Hepsini at ağzına. Hop. Kemikler gelişsin. Hadi oğlum. Yiğit bitiriyor bile. Haydi. Nisa hadi aşkım.
Öğretmenim.
Hadi aşkım, al yoğurdu eline. Al yoğurdu eline. Haydi aşkım, dene dene dene. Dene. Dene aşkım.
Ben kazanacağım.
Evet, aferin kızıma.
Ben kazanacağım.
Dene bebeğim.
Ben bir tek yoğurdum.
Defne hadi bebeğim.
Öğretmenim ben bunu yarısını bitirsem bu çok
Defne hadi kuşum.
Öğretmenim benimki bitti.
iyi.
Sarp eline alır mısın yoğurdu?
Öğretmenim.
Ömer bitirdi.
Ben bitireceğim. Evet, benimki de bitmek üzere.
Hop. Ömer kapağını da bul oğlum.
Aşırı güzelmiş.
Oh, Sarp ne güzel yiyor. Haydi.